Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mustafa sekiz yüz on bir kanalındasınız. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler.
İlk üç ay için video yetiştiremedim arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Nisan ayından itibaren iki bin yirmi beş yılında gelecek kayda değer bulduğum yirmi tane diziyi sizlerle paylaşacağım. Dizilerin posterini ve biraz da kısaca bilgi ekleyerek paylaşmak yeterli olur diye düşünüyorum. İlginizi çeken veya merak ettiğiniz dizi veya filmler olursa gidip özel olarak bakabilirsiniz. İyi seyirler. Hikayemiz iki binlerin başında dört bir yanı kuşatan terör korkusu içinde alternatif bir Amerika'da geçiyor. Animasyon yaptığı en iyi şey bu dönemi Devil May Cry sosuyla harmanlamak olmuş. Terör korkusunun yerini iblis korkusu almış. Amerikan hükümeti teyakkuzda, hükümet başkanı ilgisiz, devletin görünmez gücü olan başkan yardımcısı ise bu tehdidi ortadan, ortadan kaldırmak için hiçbir ordu kaynağını kullanmakta tereddüt etmiyor. Dante ise oldukça genç, namı yürüse de daha yolun çok başında bir iblis avcısıdır. Hollow Man, Mystic River, The Wolfman ile tanınan Kevin Bacon, The Bondsman dizisinde Hoop Halloran adlı bir kelle avcısını canlandırıyor. Öldürüldükten sonra şeytan tarafından diriltilen Halloran, yapımda kaçak iblisleri yakalayıp cehenneme geri göndermekle görevlendirilen bir karakter olarak tasvir ediliyor. Ancak hem ailesiyle yaşadığı karmaşık süreç hem de işlediği günahlar onu yaşamda ve country müzik dünyasında ikinci bir şans arayışına itiyor. Black Mirror'ın yeni sezonu düşündüğümüzden daha erken geliyor. Netflix, Charlie Brooker'ın teknolojinin inanılmaz derecede ürkütücü olabileceği tüm yolları anlatan antoloji dizisinin yedinci sezonunun Nisan iki bin yirmi beşte, hatta direkt tarihi söyleyeyim, on Nisan iki bin yirmi beşte yayınlanacağını duyurdu. dördüncü sezondan hayranların en sevdiği bölümün devamı niteliğinde bir bölüm de dahil olmak üzere altı yepyeni bölüm bizimle olacak. Black Mirror'la ilgili şunu söyleyebilirim. Black Mirror benim bir numaralı dizim. Hayatım boyunca izlediğim en iyi dizi değil kesinlikle. Ama çok rahat şunu söyleyebilirim. Top on, yani en iyi on dizi listeme kesinlikle girer. Daha önceki listeye girememiştim çünkü bitirmemiştim. İnanılmaz bir iş. Her bölüm farklı senaryoların anlatıldığı, teknolojinin zararının ve faydalarının neler getirebileceğini, insanlar üzerindeki etkisi, insanların teknolojiyi yanlış kullanıp kullanmama arasındaki kararsızlığı. Yani inanılmaz bir dizi. İnanılmaz. Yeni sezonunu merakla bekliyorum. altıncı sezon çok beklediğim kadar iyi değildi. iki bölüm hariç. Umarım yedinci sezon çok daha iyi olur. Boşanmasıyla yüzleşen Andrew Coop, yakın zamanda fon yöneticisi olduğu işinden utanç içinde kovulmuştur. Bu nedenle yaşam tarzını sürdürmek için Coop, aşırı zengin Westmont köyündeki komşularının evlerinden çalmaya başvurur. Ancak bu zengin cephelerin ardındaki sırların ve ilişkilerin hayal ettiğinden daha tehlikeli olabileceğini keşfeder. Dizi resmi basın bülteninde ilk sezondaki olaylardan beş yıl sonra Joel ve Ellie geride bırak-, bıraktıklarından daha tehlikeli ve öngörülemez bir dünyayla ve birbiriyle çatışmaya sürükleniyor şeklinde ipucu vermişti.
Bir video oyununu diziye uyarlamak gibi zor bir görevin üstesinden gelen The Last of Us büyük beğeni toplayan ilk sezonuyla iki bin yirmi üçün en büyük televizyon başarılarından birine imza attı. Başrollerini Bella Ramsey ve Pedro Pascal'ın paylaştığı dizi, Cordyceps mantarının evrimleşerek insanları enfekte etmesi ve saldırgan zombi orduları yaratmasının ardından kahramanlarımızın başına geçenleri anlatıyor. Salgın sırasında kızını kaybeden Joel, mantara karşı bağışıklık, bağışıklığından dolayı tedavi için bir umut olan Ellie'ye uzun bir yolculuk boyunca refakat etmekle görevlendiriliyor. İlk sezonu gerçekten olağanüstüydü. Oyunculuklar, atmosfer, kostüm, tasarım, makyaj, saç inanılmazdı. Çok basit ve küçük birkaç detay haricinde neredeyse kusursuz bir diziydi. Çok beğenmiştim. Umarım ikinci sezonda iyi olur. Oyundan uyarlandığı için ister istemez bir spoiler durumu var ne yazık ki. Netflix en popüler dizilerinden olan You için hem beşinci sezon teaser afişlerini paylaştı hem de final sezonunun iki bin yirmi beşte platformda yayınlanacağını duyurdu. Tam tarih de verebiliriz. You beşinci sezon yirmi dört Nisan'da Netflix'te yayında olacak. Seri katil Joe Goldberg karakterine hayat veren Penny Badgley'nin başrolünde olduğu sevilen dizi You, Mart iki bin yirmi üçte beşinci ve final sezonu için anlaşma imzalamıştı. Dizi boyunca birçok kişinin hayatını alt üst eden ve sayısız kurbanı hedef alan Joe, son sezonda da hikayemizin merkezinde yer alacak. beşinci sezonun prodüksiyonu iki bin yirmi dört yılının Ağustos ayında tamamlanmıştı. Caroline Kepnes'in çok satan romandan uyarlanan psikolojik gerilim türündeki dizinin dördüncü sezonu Londra'da geçmişti. Netflix dizinin beşinci sezonu için yayınlanan iki tanıtım afişinde de Joe Goldberg'in geçmiş kurbanlarını hatırlatan detaylara yer verdi. Bu afişlerin birinde Love, Beck, Adam Pratt, Benjamin Ashby, Malcolm He, Doktor Nicky, Tom Lockwood, Delilah Alves ve Nadia Farran gibi karakterlere gönderme yapan gazete küpürleri bulunuyor. Diğer afişte ise suçluluğu simgeleyen anıların sergilendiği bir kutu bulunuyor. Bu kutuda bir günlük, kalp şeklinde güneş gözlükleri, dişler, şık bir saat, bir yüzük, bir kütüphane dizin ayracı ve Beck'in yazdığı The Dark Face of Love adlı kitap gibi detaylar yer alıyor. Merakla beklenen ve son dönemin en popüler dizisi olan Prens'in üçüncü sezonu için müjdeli haber geldi. Prens üçüncü sezon çekimlerinin yirmi iki Aralık iki bin yirmi dörtte başladığı biliniyordu. Yapım ekibi ve oyuncular bu tarihte setlere dönerek yeni sezon için çalışmaya başladılar. İzleyiciler Nisan iki bin yirmi beş itibariyle BluTV ekranlarında, yani yeni ismiyle on beş Nisan'dan sonra yeni ismiyle Max ya da H B O Max ismiyle yeni platforma dönüşecek olan BluTV'de yeni bölümleri izleyebilecek. Giray Altınok'un, yani başrolün ve senaristin daha önce de paylaştığı bilgiye dayanarak yani Nisan ayının son haftasında yayınlanmasını bekliyoruz.
Bekliyorum en azından. Yani ertelenme olmazsa Nisan'ın sonunda, son haftasında izleyeceğiz Prens'in üçüncü sezonunu. Merakla beklenen ve son dönemin en popüler dizisi dedim ama belki duymayanlar vardır ya da bu video aracılığıyla merak edip izlemek isteyenler olabilir. O yüzden Prens dizisinin biraz konusundan bahsedip kendi fikirlerimi eklemek istiyorum. Prens dizisi Bongomia Krallığı'nda geçen ilginç ve eğlenceli bir hikayeyi izleyicilere sunuyor. Prens, ailesi tarafından ciddiye alınmayan ve ismi bile verilmeyen ortanca kardeşin maceralarını konu alıyor. Prens'in karşılaştığı olaylar sonucu krallığın dengesini değiştirme çabaları izleyiciye hem kahkaha hem de dramatik anlar yaşatıyor. Prens üçüncü sezon hikayenin devamını ve karakterlerin gelişimini işlemeyi vaat ediyor. Giray Altınok'un Prens karakterine hayat verdiği dizide komedi ve drama unsurları ustalıkla harmanlanıyor. üçüncü sezonda Prens'in krallık içindeki mücadelesi ve daha büyük maceraları ele alınacak. Kendi adıma şunu söyleyebilirim. Hatta yorumlamadan önce şunu söyleyeyim. Ben bu diziyi birinci ve ikinci sezon toplam olmak üzere iki defa bitirdim. Yani birincide başladım. İlk sezonu ve sonra ikinci sezonu izledim. İnanılmaz sevdim. Bayıldım. Çok hoşuma gitti. Tekrar izledim. Yani totalde iki sezonu iki defa bitirmiş biri olarak karşınızdayım. O yüzden rahatlıkla tavsiye edebilirim. Ha beğenirsiniz, beğenmezsiniz, tarzınızdır değildir. Ona bir şey diyemem. Çok da uzatmak istemiyorum. Daha çok fazla dizi var ama bana göre son dönemde çıkan, tabii ki her dizide ve filmde olduğu gibi birkaç eksik ve beğenmediğim yanları olduğu halde son dönemin bana göre en iyi dizisidir. Türk dizisidir.
Rick and Morty yani Rick ve Morty sekizinci sezon yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beşte yayınlanacak. Bu arada tüm dizilerin yayınlanacağı tarihleri açıklamalara ekleyeceğim. Oradan kontrol edebilirsiniz. Tabii bazı diziler için net bir tarih belli olmadı. Mesela The Witcher dördüncü sezon Eylül iki bin yirmi beş demiş. Eylül'ün kaçında olduğu belli değil. Onu da sadece Eylül iki bin yirmi beş yazacağım. Net bir tarih olursa sonradan düzelteceğim. Haber vermek istedim. sekizinci sezon yedinci sezonda Rick'in Rick Prime'a karşı uzun süredir devam eden intikam arayışının çözülmesinin ardından bir ton değişiklik vaat ediyor. Artık intikam tarafından tüketilmeyen Rick daha hafif, daha absürt maceralar yaşarken aile dinamiklerini daha derinlemesine keşfedecek. Fragman, Jerry yerine başka birini bulmak için insanları ve tuhaf uzaylıları sorgulayan Rick'in yer aldığı bir hikaye sunuyor. Ancak ailesi bu durumu öğrenince işler komik bir şekilde ters gidiyor ve Rick istemese de Jerry'yi tutmak zorunda kalıyor. Bu sahne önceki sezonların mizah ve çılgınlık dolu tonuna bir dönüş olacağını işaret ediyor.
Ginny and Georgia'nın üçüncü sezonu geliyor arkadaşlar. Ee, bu diziyi izlemedim. Hiçbir fikrim yok o yüzden. Sadece şunu söyleyebilirim. Dizi beş Haziran iki bin yirmi beşte geri dönecek. Netflix yeni bölümün ilk bakış fotoğrafını yayınlayarak haberi doğruladı. Dediğim gibi izlediğim ya da bildiğim bir dizi değil. Bu kadar.
Ironheart dizisi Riri Williams'ın M I T'den kovulmasının ardından bir sonraki kostümünü yapmak için kaynak elde etmek amacıyla Marvel kötü adamı The Hood ile birlikte çalışmaya başladığını gösteriyor. Ironheart dizisinin baş karakteri olan Riri Williams aslında çok basit özetlemek gerekirse Tony Stark'a özenen, Tony Stark'ı çok seven, onun teknolojisine bayılan, onun teknolojisi üstünde çalışan genç bir kadının hikayesi aslında. Özetlemek gerekirse ben de çok fazla bilgim yok. Bu karakteri yani Riri Williams'ı ilk olarak bu dizisinde başrolde görmeden önce Black Panther iki Wakanda Forever filminde görmüştük, Wakandalara yardım ederken. Ve sıra bu yılın belki de kime göre neye göre değişir ama en çok beklenen, en çok merak edilen dizisi olan Squid Game'in üçüncü sezonuna geldi. iki bin yirmi bir yılda ilk sezonuyla vizyona girdiğinde inanılmaz ve hala kırılamamış bir rekora imza attı. İlk sezonunun izlenme rakamı şudur: iki nokta sekiz milyar saat izlenme. Totalde değil, belki tüm dizi alanında genelde bir numara olmayabilir. Ama tek sezon özelinde, ilk sezon özelinde henüz bunu geçebilen bir dizi olmadı. Netflix'in tüm zamanların en popüler dizisi Squid Game'in ilk sezonu iki bin yirmi bir yılında, ikinci sezonu ise üç yıllık aranın ardından yirmi altı Aralık iki bin yirmi dörtte izleyicilerle buluşmuştu. İlk sezonun sezonuyla milyonlarca izlenmeye ulaşan Güney Kore yapımı dizi ikinci sezonuyla da büyük ses getirdi. Gözler üçüncü sezonun çıkış tarihindeydi. Merakla beklenen haber Netflix tarafından duyuruldu. Squid Game üçüncü sezon yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beşte yayınlanacak. üçüncü ve final sezonunda ölümcül yeni oyunlara devam edilecek. üçüncü sezonda dizinin ana karakteri Seong Gi-hun'un oyunların arkasındaki gizemli organizasyona karşı verdiği mücadeleye odaklanılacak. Heyecan ve gerilimin dolu dolu olduğu sahnelerin yanı sıra dizinin son sezonunda tüm sırların ortaya çıkacağı ve hikayenin büyük bir finale ulaşacağı söyleniyor. İpucu olarak en azından. Yani bana göre çok büyük bir iş. Ben hala Alice in Borderland'çiyim. Bu dizi evet büyük bir pazarlamayla bu seviyeye geldi, kabul, ama Alice in Borderland'i ben hala daha çok seviyorum. Bu diziyi kötülediğim ya da sevmediğim anlamına gelmesin. Bu araya yerleştirmiş olmak istedim. Alice in Borderland reklamını her yerde yaparım. Çok beğenmiştim çünkü. Bu dizi de çok iyidir. En, en azından prodüksiyon olarak çok çok iyidir. Üçüncü sezonunu merakla bekliyorum. Çünkü ikinci sezon geçiş sezonuydu. Sebebi de şu: ikinci sezonun finali herkesi, ben dahil herkesi, seyircileri kudurtacak bir yerde bitti. Bitmedi gibi yani aslında. Bitti derken onu kastediyorum. Geçiş sezonu dememin sebebi bu. Üçüncü sezonu bu yüzden çok merak ediyorum. Nasıl bir final yapacaklarını çok merak ediyorum. Umarım dizinin ana hatlarına zarar vermeden çok epik, çok kaliteli bir final yaparlar. Haziran ayı benim doğduğum ay olduğu için henüz tarihi belli olmayan tüm dizileri bu aya sıkıştırmak istiyorum finalde.
Yani tarihi belli olmayan filmler, dizilerden kastım şu. Mesela Prens Nisan sonu açıklandı. The Last of Us on üç Nisan ya da The Witcher Eylül iki bin yirmi beş. Net olmasa da Eylül iki bin yirmi beş olduğu belli. Ama şu an dört tane dizi var önümde listelediğim. Bunlar iki bin yirmi beşte geleceği onaylandı ama net bir tarih yok. Ne ay ne de gün olarak net bir tarih yok. O yüzden bunları tek bir seferde söylemek istiyorum. Dizinin konusu kimi zaman kimsesiz cenazeleri yıkayan Baki adlı bir gassalin ölünce beni kim yıkayacak sorusunu sorarak hayatını sorgulamaya başlamasıyla başlıyor. İkinci sezonda Baki'nin sosyalleşme, evlenme ve toplumsal, toplumsal hayata daha fazla karışma çabaları devam ederken karakterin derinleşen içsel yolculuğu izleyicilere aktarılacak. Bu sezonun birinci sezona göre daha fazla trajikomik an ve sosyal eleştiri barındıracağı belirtiliyor ipucu olarak. Bu diziyle ilgili şunu söyleyebilirim. Güzel bir dizi. Özellikle Ahmet Kural'ın oyunculuğu inanılmaz. Kesinlikle sürekli komedi oynayan bir oyuncuydu ve bu dram çok yakışmış kendisine. Oyunculuk anlamında da kendisini geliştirdiğini görüyorum. Ama bu dizinin çok izlenmesinin hem sayı hem saat olarak çok izlenmesinin sebebi gerçekten reklam ve pazarlama politikasıydı. Ben İstanbul'da yaşayan biri olarak şunu söyleyeyim. Yani arabayla bir arkadaşımızın arabası ya da kendimiz bir metroyla, metrobüsle, Marmaray'la bir yere gittiğimizde bile her yerde ölünce beni kim yıkayacak cümlesini, ya, sorusunu görmekten psikolojimiz bozuldu. Ve bunu şey yapmadı. Ahmet Kural'ın bir resmiyle ya da Tabi'nin platformun bir reklamıyla yapmadılar. Dümdüz siyah bir ekran çerçeve ya da kağıt parçası üstüne sadece düşünsenize simsiyah bir çarşaf ekran var. Çünkü reklam nereye olduğuna göre değişiyor bu. Sadece simsiyah bir alanın üstünde ölünce beni kim yıkayacak soru işareti bu. Bu yüzden çok iyi bir reklam politikasıydı. Diziye yaradı mı? Yaradı. Kesinlikle izlendi ve ikinci sezon hemen onaylandı. iki bin yirmi beş yıl içinde de gelecek. Tüyler ürpertici Wednesday hikayesi geri dönüyor. Netflix'in izlenme rekorlarına imza atan dizisi Wednesday'in ikinci sezon çekimleri tamamlandı. Netflix'in Wednesday dizisinin ikinci sezonunu henüz resmi bir tarih yok. Ama elde ettiği başarı göz önüne alındığında bu yeni The Addams Family hikayesinin devam edeceği kesin görünüyor. Sadece dediğim gibi net bir tarih yok. Jenna Ortega liderliğindeki dizi ilk yirmi sekiz günlük izlenme süresinde toplam bir nokta iki milyar saat izlenmeye ulaşarak Stranger Things dördüncü sezon ve Squid Game'in ilk sezonunun ardından platformun bir milyar saati aşan üçüncü Netflix dizisi olmuştu. Ailenin tuhaf kızı Wednesday Addams'ın etrafında şekillenen ve onun Nevermore Akademisi'nin geç, Akademisi'nde geçirdiği günlerle büyüme hikayesini anlatan ilk sezon, devam so- sezonunda farklı bir hikayenin anlatılmasına olanak sağlıyor. Tim Burton'un hayal gücünün ürünü olan Wednesday'in ikinci sezonunda Wednesday Addams'ın Nevermore Akademisi'ndeki öğrencilik yıllarında geçen ve doğaüstü gizemlerle dolu bir dedektiflik öyküsünü konu alan Wednesday yeni sezonuyla iki bin yirmi beşte geri dönecek. Henüz net bir tarih yok.
Öncelikle Upside Down'da yapılan karşılaşma son bulmuş gibi görünmüyor. Bu da izleyicileri Vecna ile büyük ve son olacak bir çarpışmanın haberini veriyor. Eleven liderliğinde yapılacağını düşündüğümüz bu karşılaşma aynı anda Eleven'ın sürekli değişime uğrayan süper güçleri hakkında da bizlere bir beklenti vaat ediyor. Eleven ve Mike gibi kült ikililer arasında duygusal anlamda çok büyük bir gelişmeyi görmeyi umut ediyoruz. Tabii aynı anda Upside Down hakkında çok az şey biliyoruz. Dizinin en kilit noktası gibi görünen bu kısım hakkında da ufak bilgileri dördüncü sezonda almış olsak da tamamlayıcı ve en önemli detayları da beşinci sezonda göreceğimize inanıyorum. Şimdi bu dizinin hayranlarının büyük bir beklenti içerisine girmesi çok normal. Niye? Çünkü dizinin yapımcıları bu dizinin çok büyük prodüksiyonlu filmlerle aynı bütçeye sahip olacağını, bu dizinin beşinci sezonunun en azından final sezonunun çok büyük bütçeli filmlerle aynı seviyede olacağını söylüyor. Çok büyük fil-, bütçeli film nedir? Avengers, Karayip Korsanları tarzında büyük yapımlar. Yani minimum iki yüz üç yüz milyon dolarlık bir bütçeden ve güçten bahsediyoruz. E tabi bu da ister istemez beklenti yüksek tutuyor. Umarım sıçmazlar. Hayranlar uzun uzun bölümleri dört gözle bekleyebilir, bekliyorlardır. Çünkü finalin en az iki saat süreceği bildirildi, ipucu olarak verildi. Ne kadar doğrudur bilemeyiz. Bilemem. H B O'nun yeni Game of Thrones spin-off'u yani yan dizisi Sir Uzun Duncan ve yaveri Egg'e odaklanıyor. George R. R. Martin'in Dunk and Egg yani Dunk ve Egg romanından uyarlanan A Knight of the Seven Kingdoms, The Hedge Knight, Game of Thrones olaylarının bir asır öncesinde yaşananları anlatıyor ve cesur ama deneyimsiz şövalye Sir Uzun Duncan ile küçük yaveri Egg'in maceralarını konu ediniyor. Dunk olarak da bilinen Sir Duncan kitaplarda onur ve adalet duygusu nedeniyle maceralarıyla ön plana çıkan mütevazı kökenli bir gezici şövalyedir. Adından da anlaşılacağı gibi olağanüstü derecede uzun ve fiziksel olarak heybetli bir yapıya sahip. Bu da onun iyi kalpliliğiyle tezat oluşturuyor. Dunk güçlü bir adalet duygusuna sahiptir. Ahlaki ikilemler ve kişisel risklerle karşı karşıya kalsa bile sürekli olarak şövalyelik ideallerine uygun yaşamaya çabalar. Martin'in dizisinin ilk sezonuna uyarlanacak olan ilk kısa romanı The Hedge, Dark, Hedge Knight'ta Dunk, Ashford turnuvasında zalim Prens Aerion Targaryen'in saldırısına uğrayan Tanselle adlı bir kuklacıyı savunur. Sonuçta Dunk, Tanselle'nin onurunu ve diğer diğerlerinin hayatlarını korumak için Yediler davasında savaşır. A Knight of the Seven Kingdoms'ın iki bin yirmi beş sonlarında yayınlanması planlanıyor. Ama dediğim gibi net bir gün ya da ay yoktur. Dexter Diriliş iki bin yirmi birde çıkan ve Michael J. Hall'un iki bin üçteki Dexter finalinden sonra ikonik rolüne geri, ilk kez geri dönüşü olan Dexter New Blood'ın devamı niteliğinde olacak. Dexter Diriliş dizisinin
Hakkında bilinenler ise oldukça sınırlıdır. Yapımın günümüzde geçeceği ve Hall'ün rolünü yineleyeceği dışında henüz başka bir detay paylaşılmadı. Dolayısıyla dizinin Dexter New Blood dizisinin devamı niteliğinde olacağı ve hemen sonrasındaki süreci işleyeceği dışında pek bir bilgi yoktur. Marvel Studios, Black Panther merkezli yeni animasyon dizisi Eyes of Wakanda'yı duyurdu. Dizi, Wakanda'nın geçmişinden gelen savaşçıların tehlikeli vibranium eserlerini kurtarmak için dünyayı dolaşmasına odaklanacak. Eyes of Wakanda yalnızca Wakanda'ya değil, aynı zamanda M C U'daki daha yakın tarihli serüvenlerden daha tanıdık yüzlere de yer verecek. Dizide ayrıca kaplan maskesi ve sihirli mızrak içeren bir kasayı açarken görünen Noi adlı bir karakter de dahil olmak üzere bozguncuların Wakandalı versiyonları da yer alacak. Netflix'in fantastik dizisi The Witcher'ın çekimleri sona erdi ve dördüncü sezondan ilk tanıtım yayınlandı. Böylece başrolü Henry Cavill'dan devralan Liam Hemsworth ilk kez Geralt olarak hayranların karşısına çıktı. Henry Cavill dizinin ilk üç sezonunda ana karaktere hayat verdi. Netflix iki bin yirmi ikide Cavill'in iki bin yirmi üç yazında iki bölüm halinde yayınlanan üçüncü sezonun ardından diziden ayrılacağını duyurarak The Witcher hayranlarını şaşırtmıştı. Cavill'ın, Henry Cavill'ın ayrılışı Superman D C Universe'e döneceği haberleriyle aynı zamana denk geldi. Ancak Warner Bros. Filmleri için yeni bir planlamaya gitmesi, gidilmesinden dolayı Cavill'ın, yani Henry Cavill'ın Superman rolü de iptal edildi. Diğer yandan sıkı bir Witcher hayranı olan Cavill'ın dizideki yaratıcı kararlar hakkında senaristlerle fikir ayrılıkları da yaşadığı biliniyordu ve çıkma kararının da bu durumunda etkili olduğu düşünülüyor. Açlık Oyunları'nın yıldızı Liam Hemsworth, Geralt'a The Witcher'ın dördüncü ve beşinci sezonunda hayat verecek. Ardından dizi final yapacak. Son iki sezon Andrzej Sapkowski'nin kalan üç Witcher romanını kapsayacak. Netflix'in paylaştığı net bir tarih yok ama Eylül iki bin yirmi beşte yayınlanması bekleniyor. Netflix kısa bir süre önce Arisu ve Usagi'nin devasa bir Joker kartıyla yüz yüze geldiği ilk görseli yayınladı ve bu da hayranların bundan sonra ne olacağına dair teorilerini alevlendirdi. Bir önceki sezonun bu esrarengiz kartın ortaya çıkmasıyla sona ermesi, numaralı kartların toplanmasına rağmen oyunun bitmemiş olabileceğini düşündürüyor. Alice in Borderland hayranları için oldukça heyecan verici bir haber duyurdu. Üçüncü sezonun iki bin yirmi beş Eylül ayında geleceği doğrulandı. Net bir tarih yok ama Eylül iki bin yirmi beşte yayınlanacak diye düşünüyoruz. Netflix'in resmi hesabı final oyununa hazır değilsiniz sözleriyle birlikte ilk bakış teaser görüntüsünü paylaştı. Yeni bölümler için soru şu: sonda gerçek dünyaya döndüklerini düşünen hırpalanmış oyuncular için şimdi ne olacak? Üçüncü sezonun duyurulmasının ardından ikilinin dönüşünü doğrulayan Netflix şunlar söyledi. Kento Yamazaki ve Tao Tokisha üçüncü sezonda Arisu ve Uragi, Arisu ve Usagi rollerini yeniden üstlenecek ve hayranlar Borderland'ın tehlikeli ortamında karakterlerin evrimine tanıklık etmeyi dört gözle bekleyebilir. Shunsuke Sato'nun yönetmenliğini sürdürmesi dizinin kendine özgü yoğunluğunu ve sinematik mükemmelliğini korumasını sağlayacak. Açık söyleyeyim, Prodüksiyon olarak belki Squid Game bundan daha başarılıydı ama hikaye olarak bu çok çok iyiydi. Özellikle oyunlar ve çeşitlilik anlamda ben Alice in Borderland'ı bir tık Squid Game'in önünde tutuyorum. Dediğim gibi Squid Game'in prodüksiyon olarak çok büyük olması sadece bu dizinin önünde. Onun dışında bu dizi Squid Game'den bana göre, kendi yine kendi fikrimi söylüyorum, çok çok daha iyi. iki bin yirmi birde What If Zombies bölümüyle Marvel evreninde farklı hikayeler sunarak büyük bir ilgi görmeyi başaran proje çok geçmeden diziye dönüştürüldü. Dizi Marvel'ın tanıdığı kahramanları ve kötü karakterleri zombilerle karşı karşıya getirerek hem aksiyon hem de korku unsurlarını harmanlayacak. Her bir bölümde hayatta kalan karakterlerin hayatta kalma mücadelesi ve zombi kıyametiyle başa çıkma çabaları anlatılacak. Marvel Zombies alıştığımız süper kahraman hikayelerinin dışına çıkarak yeni bir evrenin kapılarını aralıyor. Zombilerin evreninde yarattığı kaos ve hayatta kalmaya çalışan karakterlerin verdiği mücadele dizinin en heyecanlı anlarını oluşturacak. Marvel Zombies dizisinin iki bin yirmi beşte yayınlanacak olması büyük bir sabırsızlıkla beklenen bir dönümün, dönemin başlangıcını simgeliyor. Marvel hayranları bu yeni yapımın hem hikaye anlatımı hem de görsel efektleriyle büyük bir etki yaratmasını bekliyor. Dizi yalnızca Marvel evreninde yeni bir soluk getirecek değil, aynı zamanda popüler kültürde de önemli bir yer edinmeye aday gibi görünüyor.